Videomuzun 4. bölümünden herkese merhaba. En son hırkamızın kenar kısmını yaptık. Bu iki sıra benim için yeterli. Bu şekilde daha fazla uzatarak dilediğiniz uzunlukta boyunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi kol kısmını öreceğiz. Ben birleştirdikten sonra üzerime ölçtüğümde bu kol uzunluğu kısa geldi. O yüzden kol uzunluğuna bu şekilde bakın en son 3 tane üçlü trabzan, aralara bir zincir, 3 tane üçlü trabzan şeklinde burayı tamamladım. Bakın şu şekilde 3 tane üçlü trabzan, bir zincir, yine boşluklarda 3 tane üçlü trabzanlar olacak şekilde burayı tamamlamıştım. Bu şekilde yine devam edeceğim. Kol istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde kolu büyüteceğiz birlikte. En son beyaz ipimle tamamladım. Ebruli renkteki ipime geçeceğim. Onunla bu şekilde aynı işlemleri örerek devam edeceğim. Buradaki bu kol uzunluğunu dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz ama lastik de yapacağız ucuna. Yani bunu da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bir tane kilit zincir yaptım. İpimi tığıma doladım. Birleştirme yapmış olduğum boşluk var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Örerken de kısa iplerimi aralara gizleyerek örüyorum. Bakın şöyle. Yine bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum bir sonrakine. Bu şekilde dolanıyorum, geliyorum birleştirme noktasına. Sonra bir üst sıraya geçiyorum. Oraya da beyaz ipimle 3 tane üçlü trabzan, araya bir zincir, 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde kolu dilediğim uzunluğa gelene kadar örüyorum. Bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle en son ebruli ipimle birleştirme kısmına kadar geldim. Şuradaki bakın arttırma noktası var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta. Bunun üzerine saydığımda, yani buradan itibaren toplamda ben 18 sıra kadar ördüm. Bakın şu birleştirme kısmı var ya. Birleştirme kısmının oradaki arttırmadan itibaren saydığımda toplamda 18 sıra kadar ördüm. Şöyle uzunluğuna koltuk altından itibaren ördüğüm kısma kadar uzunluğu 49 santim. Arttırma noktasından itibaren uzunluğu ise 22 santim uzunluğunda oldu. Ben bu kısımda üzerime denedim. Giydi benim için. Şimdi bir de lastik kısmını öreceğim. En son 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekip birleştireceğim ve lastiğimi örmeye başlayacağım.
Dediğim gibi üzerinize denediğinizde lastik kısmı için de pay bırakmanız gerekiyor. Eğer lastiği çok kalın, uzun istiyorsanız daha fazla, çok kısa bir iki sıra istiyorsanız daha az. Birleştirme yaptıktan sonra şimdi 3 numaralı tığımı bırakıyorum. 2,5 numaralı tığımı alıyorum. Lastiğin böyle gergin, toparlayıcı olması için. 2,5 numaralı tığınız yoksa 3 numaralı tığınızla sıkı bir şekilde örebilirsiniz. Bu şekilde birleştirmemi yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum, bakın şöyle detaylıca göstereyim. Şimdi ikinci ikili trabzan var ya, zinciri de ikili trabzan kabul ediyoruz. Onu boş bırakıyorum. Üçüncü üçlü, bakın bunu boş bırakıyorum tığımla gösterdiğimi. Bir sonrakine geliyorum. Buna bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan yaptım. Bakın bir tane boş. İpimi tığıma doluyorum. Bu boşluğu atlıyorum. Hemen ilk üçlü trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Bir tane ilmeği aradaki üçlü trabzanı boş bırakıyorum. Bir sonrakine üçlü trabzan. Alttaki ilmekleri takip ediyoruz. Her bir ilmekte birer tane atlayarak birini atlıyoruz. Diğerine üçlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde birleştirme kısmına kadar geleceğim. Ben bu şekilde atlayarak yapıyorum. Bu bilek kısmının, yani lastik kısmının toparlayıcı olmasını istediğim için. Dilerseniz siz her birinin üzerine birer tane ikili trabzan da yapabilirsiniz. Ben böyle atlayarak gitmeyi tercih ettim. Tamamen tercihinize kalmış bir durum. Şimdi aralarda birer tane atlayarak bakın bu şekilde birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Ben bu kısımda bileğime denedim. Rahat girip çıkıyordu. Yani daraltma veya kasma, sıkma yapmıyordu. Muhakkak bu kısımda denemenizi tavsiye ederim. Şimdi lastiklerimizi örmeye başlayabiliriz. Tığ işi lastik yapacağız. Bakın en son burada ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir tane arada boş bırakıyorum. Başta 3 zincir çekmiştim ya. 3. ilmeğin tepe noktasından tığımı batırarak ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Şöyle gözüküyor. Şöyle birleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma, özür dilerim. Şöyle düzelttim. Bakın birleştirmeyi yaptım. İyice yakınlaştırayım. Daha net gözüksün. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen altta bulunan bakın zincirimin arkasından tığımı şu şekilde batırıyorum. Bakın.
İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Önce ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane ikili trabzan yaptım. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın arkadan bakın. Bir sonrakinin arkadan karnından tığımı batırıyorum. Şöyle gözüküyor. Ve bir tane tepe noktasına ikili trabzan yapıyorum. Bakın biri önden biri arkadan oldu. Geliyorum, ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnından tığımı batırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın arkadan karnından tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Birine önden, birine arkadan karnından tığımı batırarak ikili trabzanlar yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir önden bir arkadan gösterdiğim şekilde karnına batarak bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geleceğim. Bakın şöyle gözüküyor. Kabartmalı oldu gördüğünüz gibi. Önden battıklarım önden çıkıntı oldu. Arkadan battıklarım arkaya doğru çıkıntı oldu. Birleştirme kısmına kadar geldim bakın. Şöyle gözüküyor. Bu kısımda dilediğiniz uzunlukta lastiği yapabilirsiniz. Birleştirme kısmında en son bakın önden yaptım. Bir tane boş kaldı. Onu da arkadan karnından tığımı batırıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında ilk yaptığım, bakın önden karnına batarak ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirmemi yapıyorum. Her zaman birleştirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Yeni bir sıraya başlıyoruz. Bir ipimi tığıma doluyorum. Önden olanlara önden bakın. Bu önden ya. Önden olanlara önden karnından tığımı batırıyorum. Şu şekilde bir tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum bakın bir sonraki arkadan, arkadan olanlara arkadan tığımı batırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bir sonraki önden, önden tığımı batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyoruz. O arkadan, arkadan olduğu için arkadan tığımı batırarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi modelim bu şekilde. Önden olanlara önden, arkadan olanlara arkadan yapıyorum. Birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına geldiğimde ilk yaptığım ilmeğin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Ve yeni bir sıraya da bu şekilde yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum her sırada. Lastiği dilediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örebilirsiniz. Buradan sonrası hep aynı.
Bakın lastiğimi büyüttüm ben. Toplamda 10 sıra kadar ördüm. Bitirmeden önce yine üzerime denedim. Koluma tam oluyordu. Artık sonlandıracağım. Bu sırada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Tığımdan şu şekilde kaydırıyorum. Sonrasında bu kısa kalan ipimi iğnem yardımıyla aralara gizleyeceğim. Her iki kolda bu şekilde tamamladıktan sonra hırkamın etrafındaki lastik kısmına gelebiliriz. Şimdi kol altından herhangi bir noktadan 3 numaralı tığımı alıyorum artık. Kol altına herhangi bir noktadaki boşluğa geliyorum. Beyaz ipimle öreceğim ben lastiğimi çünkü ebruli ipim çok az kaldı. Bu kısımları beyaz öreceğim. Bir tane kilit zincir oluşturuyorum. İpimi tığıma doluyorum. Kol altında herhangi bir boşluğa geliyorum. Üçlü trabzanın tepe noktasına örerken şu kısa iplerimi de araya gizliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın. Her birine birer tane boşluğa geliyorum. Boşluğa da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Altta bulunan trabzanların tepe noktalarına da birer tane ikili trabzan yapıyorum. Örerken de kısa iplerimi aralarda gizleyerek örüyorum. Şimdi bu şekilde örerek şu köşe kısmına kadar geliyorum. Gösterdiğim noktaya kadar geldim buradan başlayarak. Şimdi köşe kısımlarda marullanma olmasın diye daha fazla ikili trabzan yapacağız. Sıra sonundaki boşluğa da ikili trabzanımı yaptıktan sonra sıra sonundaki en son ilmeğe geliyorum. Buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, <clears throat> özür dilerim, 2, 3, 4. Aynı noktaya 4 tane ikili trabzanımı yaptım. Dediğim gibi burası köşe olduğu için marullanma olmasın diye yaptım. Aynı noktaya 4 tane. İpimi tığıma doluyorum. Burada bakın boşluk var ya, trabzanın olduğu nokta. Burayı yani köşeyi döndüğümüzde artık yeni bir kenar sırasına başlıyoruz. Buradaki boşluğun üzerine de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Yine örerken bu kısa ipleri aralara gizleye gizleye örüyorum. Ebruli ipimin olduğu noktaya geliyorum bakın.
Şöyle elimle göstereyim iyice. Bu gösterdiğim noktaya, ebruli ipin olduğu noktaya bir tane ikili trabzan. Geliyorum ebruli ipin ilk trabzanın arasındaki boşluğa batıyorum. Buradaki her bir trabzanın arasındaki boşluğa üçer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Yani özür dilerim, 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Geliyorum burada altta bulunan trabzanın tepe noktasındaki ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve boşluğa geliyorum. Boşluğa da bir tane ikili trabzan. Buradan sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Boşluklara da birer tane ikili trabzan yapıyorum ve bu şekilde yaparak yaka kısmına kadar geliyorum. Şöyle birkaç kere daha göstereyim yaptığım işlemi. Bakın bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde yaparak buradaki yaka kısmına kadar geliyorum. Göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Bakın şöyle ters diğer taraftan çevirdim. Yaka kısmındayız. Şimdi yaka kısmını birlikte örelim. Yaka kısmında bakın burası yine köşe. Tamam mı? Bu köşelere 4 tane 3 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle yaptım, geldim buraya kadar. Yaka kısmında bu sırada son ilmeğin üzerine 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4. Daha fazla da yapabilirsiniz. Hani eğer marullanma vesaire oluyorsa. Ama 4 tane yeterli oldu benim için. Şimdi köşeyi dönüyoruz. Dediğim gibi örerken de bu kısa iplerimi aralara gizleye gizleye öreceğim. Şimdi köşeyi döndükten sonra bakın altta trabzan var. İlk trabzanın olduğu boşluk var ya, tığımla göstermiş olduğum nokta. İpimi tığıma doluyorum. Bakın şu tığımla gösterdiğim noktaya, buraya aynı nokta içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle gözüküyor bakın. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ebrulu ipimin olduğu noktadaki boşluk var ya. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Diyelim ki yaka kısmı, hani bu gösterdiğim şekilde yakayı tamamladınız ve dar geldi. O zaman buralara 3 tane ikili trabzan yaptık ya, 4 tane yapabilirsiniz ya da 5 tane. Eğer dar geldiyse artırabilirsiniz trabzan sayılarını. Şimdi bir sonraki trabzanın olduğu boşluğa geldim. Buraya da 3 tane yapıyorum. Dediğim gibi yakayı tamamladığınızda muhakkak üzerinize bir deneyin. Kasıyorsa buralarda 3 tane yaptık ya, 4 tane yapabilirsiniz. İpimi tığıma doluyorum. Bakın şu köşe var, gördünüz mü? Ebru kırmızı ipimle olan nokta. Orayı atlıyorum. Hemen ondan sonra gelen ikili trabzanın tepe noktasına ikili trabzan yapıyorum. Eğer yaka size dar geldiyse o köşeye de ikili trabzanlarla doldurabilirsiniz birer tane. Yine bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bir tane ikili trabzan. Bakın birleşme noktasına geldim. Şöyle yaptığım kısımları da göstereyim. Kol üstündeki bölüme geldim. Birleşme noktasının ortasındaki boşluğa, bakın tığımla gösterdiğim noktaya bir tane ikili trabzan. Geliyorum. Normalde trabzanın tepe noktasına geliyorum. Oraya ikili trabzan yapıyorum. Ama dediğim gibi bu birleşme noktasına falan ikişer tane ikili trabzan yapabilirsiniz. Yaka kısmı dar olursa muhakkak yakayı şöyle bir bitirince üzerinize deneyin. Yaka kasıyor mu kasmıyor mu diye. Şimdi bakın yine trabzanın olduğu boşluğa geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın yaptığım kısımlar bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Geliyorum bir sonraki beyaz ipimle olduğu boşluğa. Buraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor yaptığım trabzanlar. Yine birleşme noktasına, yani arka sırt kısmı var ya, o kısma geldik. Yine birleşme noktasının tam orta kısmına bir tane ikili trabzan, sonra diğer taraftaki beyazda olan trabzanın olduğu yere 3 tane ikili trabzan yaptım. Dediğim gibi birleşme noktalarında yaka kısmı eğer kasıyorsa daha fazla 2 tane ikili trabzan yapabilirsiniz. Ebrulu ipimin olduğu noktadaki boşluğa geldim. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Beyaz ipimin olduğu trabzanın ilk trabzanın olduğu boşluğa 3 tane ikili trabzan.
Ebruli ipimin bakın şöyle göstereyim buraya kadar yaptığım işlemleri. Bakın bu köşeyi boş bırakıyorum. Hemen köşeden sonra gelen altta bulunan trabzanın tepe noktasındaki ilmeği bir tane ikili trabzan. Evet, şöyle birer tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yine birleşme kısmına geldim. Hemen burada bakın birleşme kısmında tam birleşmenin olduğu nokta var ya, ortaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra birleşmeyi geçtikten sonra altta bulunan ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Şimdi birer tane ikili trabzan yapıyorum. Her bir ilmeğin üzerine ve beyaz ipimin olduğu trabzanın o aradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geldim. Oraya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve yaka kısmındaki uç kısım var ya, oradaki trabzana da 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra köşe kısmına geldim. Yakanın tam köşesi. Buradaki ilmeğin tepe noktasına 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Neden 4 tane? Tam köşe olduğu için kasma veya bir marullanma çekme olmasın diye 4 tane yapıyorum. Daha sonra yine altta bulunan her bir üçlü trabzanın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Kenarlarda, yani ortalardaki boşluklara da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Zaten diğer hırkamızın diğer kenarında yaptığımız işlemin aynısını buradan sonra da yapıyoruz. Şöyle birkaç tane göstereyim. Birlikte yapalım. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi buradan başlıyorum. Bakın yakayı bu şekilde tamamladım. Bu kısmına geldiğinizde muhakkak üzerinize bir deneyin. Eğer yakada kasma varsa size örerken söylediğim noktalarda bakın şuralarda trabzan sayılarını arttırabilirsiniz. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Şimdi buradan itibaren başlıyorum. Şu köşeye kadar trabzanlar yapıp geliyorum. Gösterdiğim noktadaki köşeye geldim. Buradaki yaptığımız işlemin aynısını burada da yapacağız. Boşluğa geliyorum. Sıra sonundaki son boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve köşedeki ilmeğin tepe noktasına 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Devam ediyorum. Buradan sonra boşluklara birer tane ikili trabzan, altta bulunan ilmeklere de birer tane ikili trabzan yaparak ilk yaptığım noktaya kadar bu şekilde yaparak geliyorum. Bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi buradan başlıyorum. Şu kısımda ilk başladığım nokta var ya, şurada. Buraya kadar aynı işlemleri tekrar ederek geldim. Gösterdiğim noktaya kadar. Burada ilk yapmış olduğum ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. Şu sonuncuyu birlikte yapalım. Tepe noktasındaki ilmekten tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp tığımı bütün ilmeklerimden kaydırarak birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan ikili trabzanın önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Lastik yapıyoruz artık. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın arkadan karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın önden karnından tığımı batırarak bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine arkadan batarak bir tane ikili trabzan. Lastik kısmında, yani koldaki lastik kısmını örerken detaylıca göstermiştim nasıl yapıldığını. Orada yapmış olduğum, bakın şurada yapmış olduğum lastiğin aynısını burada da yapacağım hırkamın kenarlarında. Buradaki lastiği de dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu hırkamın bütün etrafını dolanıp birleştirme kısmına kadar geleceğim. Dediğiniz gibi istediğiniz kalınlıkta plastik kısmını örebilirsiniz. Ördükçe muhakkak üzerinize denemenizi tavsiye ederim. Birleştirme kısmına kadar geldim. Burada ilk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştireceğim. İki tane önden bakın yan yana oldu ama görüntüde herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bu sefer böyle denk geldi. Birleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Yeteri uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Şimdi fazla ipimi de bir iğne yardımıyla aralara gizleyeceğim. Hırkamda kalan bütün fazla iplere bu işlemin aynısını yapacağım. Dilerseniz bir küçük numaralı tığıyla da gizleyebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi böyle bir iğne yardımıyla da aralara gizleyebilirsiniz. Hırkanız daha sağlam olur. Şimdi özür dilerim, hırkamı tamamladım örme kısmını. Hırkamda kalan böyle fazla ipleri aralara gizleyip bir makas yardımıyla keseceğim. Sonrasında hırkam tamamlanmış olacak.
Hırkamın bitmiş halinin uzunluğu da boy 51 santim, en 58 santim oldu. Kol altından kol ucuna kadar uzunluğu ise 52 santim uzunluğunda oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.